İyi bir kadro kuramadı Beşiktaş. Henüz alışamadı. Hoca gitti. Seçim sürecine girildi. Ne zaman seçim olacağı belli değil. Başkan adayları hazırlanamıyor. Böyle bir durumda derbiye çıkıyor Beşiktaş ve deniyor ki bu derbi belirleyici olacak. Derbi belirleyici falan olmaz yani. Bu büyük bir kulübün uzun vadeli yaşam planıdır. Anlamadığım bir süreçte giriyor Beşiktaş. Galatasaray'da kalitesiyle oyuncu, Rams Park, taraftar desteği çok ağır basıyor. Çok ilginç bir derbi bizi bekliyor gibi.
Çok katılıyorum. Belki şöyle bir çıkış olabilir Beşiktaş taraftarı için. Bu kadar yıldızı var, formdalar, motiveler. En önemlisi kendi taraftarının önünde oynayacaklar. Ve 12. adam görevini Galatasaray tribünleri çok iyi yapıyor. Döndük. Beşiktaş'ın Salih yok, sıkıntılar var, hoca yok. Burak Hoca'nın bir hırsı olacak. Sakatlıkları var. Baktığınız zaman bir sürü olumsuzluk Beşiktaş'ın üzerinde. Burak Hoca o ortamları biliyor. O da kendi kariyeri açısından Galatasaray maçını kazanırsa teknik direktör olarak belki de bu süreç için çok önemli avantaj sağlayacak. Burak Hoca'nın şahsi bir ekstra motivasyonu oldu.
Mutlaka olacak.
Ondan sonra bu havaları da, kaosları da, krizleri de yönetebilecek bir teknik. Yıllardır
Kazanırsa Burak Hoca ile devam edilecek, kaybederse etmeme ihtimali var mı?
var. Kongre kesinleşti biliyorsun. Beşiktaş'ın kendi problemleri var arkadaşlar. 2 Aralık'ta ya da 9 Aralık kongre bekleniyor ama hala karar defterine yazılmadı.
Hı hı. Ama bekleniyor. Onu söylemeye çalışıyorum Fatih abi.
Bu bilgiyi de ben paylaştım. Karar defteri kısmını ben paylaştım. Son dönemde bu kongre işlerinde çok mesai harcıyorum. İşin özeti şu. Beşiktaş'ta bir sessizlik arkadaşlar. Başkanlar gelir gider, yeniden aday olur, yeniden seçilir ama orada işler devam eder.
Süper Lig'in 9. haftasında, Cumartesi günü, saat 19'da, Galatasaray ile Beşiktaş, karşı karşıya gelirken, bu dev derbiyi, FIFA kokartlı hakem Halil Umut Meler yönetecek. Halil Umut Meler, kariyerinde ikinci kez, Galatasaray-Beşiktaş derbisinde düdük çalacak. Siyah beyazlı takım, teknik sorumlu Burak Yılmaz yönetiminde hazırlıklarına devam etti. Bugün yapılan antrenman, ısınma koşuları ve pas çalışmasıyla başladı. 5'e 2 çalışmasıyla devam eden idman, taktiksel çalışmayla sona erdi. Kara Kartal, derbinin hazırlıklarına, Perşembe günü saat 11'de, basına kapalı yapacağı antrenmanla devam edecek. Dev karşılaşma öncesi Beşiktaş'a, milli kaleci Mert Günok'tan müjdeli haber geldi. Sakatlığını atlatan tecrübeli eldiven, 3 hafta sonra takımla çalışmalara başladı. Süper Lig'in 3. hafta erteleme maçında, 27 Eylül Çarşamba günü deplasmanda Adana Demirspor'a kaybedilen mücadelede, yaşadığı diz sakatlığı nedeniyle, maçın 30. dakikasında oyundan çıkarken, 34 yaşındaki Mert, ligde Konyaspor ve İstanbulspor, UEFA Konferans Ligi, ikinci maçı, Lugano mücadelesinde forma giyememişti. Deneyimli kaleci Mert Günok, Burak Yılmaz'ın şans vermesi halinde, derbide forma giyebilecek. Milli ara sonrası Beşiktaş'ın, 21 Ekim Cumartesi akşamı saat 19'da, ezeli rakibi Galatasaray ile oynayacağı derbi mücadelesinde, siyah beyazlı taraftarların karşılaşmayı, tribünden izleyebileceği açıklandı.
Kulüpten yapılan resmi açıklamada, Galatasaray-Beşiktaş müsabakası için toplanan, İstanbul İl Spor Güvenlik Kurulu, taraftarlarımızın deplasman tribününde yer almalarına karar vermiştir. Taraftarlarımızın bilgisine saygılarımızla sunarız denildi. Öte yandan Beşiktaş'ın sosyal medya hesaplarından yapılan videolu paylaşımda da, Ali Sami Yen deplasmanındayız. Geliyoruz, ifadeleri kullanıldı.